Neden gemi makineleri işletme mühendisliği? Gemi makineleri işletme mühendisliği bir geminin adeta kalbi gibidir ve makine dairesinin tüm teknik süreçlerinden sorumlu, yüksek disiplinli, teknik bilgi ve yönetsel yetkinlik gerektiren bir meslek alanıdır. Bu alanda görev alan mühendisler, gemilerin ana ve yardımcı makinelerinin, enerji üretim sistemlerinin ve yardımcı donanımlarının işletilmesi, bakım ve onarımı gibi yaşamsal süreçleri yönetir. Peki neden 9 Eylül Üniversitesi? 9 Eylül Üniversitesi Gemi Makineleri İşletme Mühendisliği Bölümü 2006 yılından bu yana denizcilik sektörüne nitelikli ve yetkin mühendisler yetiştirmektedir. Bölümümüz Türkiye'nin en köklü üniversitelerinden biri olan 9 Eylül Üniversitesi'nin bünyesinde faaliyet göstermekte olup MÜDEK akreditasyonuna sahip bir mühendislik eğitimi sunmaktadır. Eğitim programımız uluslararası standartlara STCW uygun olarak yapılandırılmıştır. Bu sayede mezunlarımız yalnızca Türkiye'de değil, dünya genelinde de geçerli olan bir diplomaya ve yeterliliğe sahip olarak mezun olurlar. Mezunlarımız Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından düzenlenen Uzak Yol Vardiya Mühendisi sınavına girme hakkına sahiptirler. Uygulamalı eğitim olanaklarımız ise eğitim programımızda yalnızca teorik bilgiyle yetinilmez. Öğrencilerimiz laboratuvar dersleri, atölye uygulamaları, ileri teknoloji makine dairesi simülatörleri ile gerçek mesleki senaryolara hazırlanırlar. Bu sayede mezunlarımız denizde görev yaparken kara tabanlı işletmelere de çözüm odaklı, analitik düşünebilen, sorumluluk alabilen mühendisler olarak donanıma sahip olurlar.